Evet değerli izleyiciler, burası Kayseri'nin doğusunda bulunan Ağırnas yeraltı şehri. Şimdi buraya gireceğiz. Yeraltı şehrine gireceğiz şu an. Evet, giriyoruz. Buraya ben ta bin dokuz yüz doksanlarda lise yıllarında gelmiştim. Evet, kim yapmış burayı? Be- Melikgazi Belediyesi burayı yapmış. Teşekkür ediyoruz. Burada da yeraltı şehrinin şehriyle ilgili bilgi veriliyor.
Şurada da bacak vardı. Şurada da yeri de var. Bura ev mi? Tabii. Eski mağara insanlarının evi. Hadi babanızı takip edin. Düşün peşine. Konuşmayın, video çekin.
Evet, zamanında buraya Ermeniler gelmişler, güvenlik amaçlı yapmışlar bu mezarları, bu tünelleri. Burada mezar yerleri de var. Buranın üstü gerçek mezar. Şu an Ağırnas mezarlarının altında ilerliyoruz. Üstümüzde Ağırnas'ın mezarı var. Çok mükemmel yapılar değerli izleyiciler. Burayı gelip görmenizi isterim. Evet, buradan bir ayrı bir bölüme geçiyoruz. Bu Ağırnas tünellerinin Kayseri merkezinde bulunan, yaklaşık kırk kilometre uzaklıktaki merkezinde bulunan Ali Dağı yeraltı şehriyle bağlantılı olduğu söyleniyor. Zamanla şehire doğru ilerlerken çöküntüler olmuş. Onun için bağlantı kopmuş. Burası çok, yani ileride imekleyerek yürüyek, yürüyebileceğiniz yerler var ama ben şu an korktuğumdan gidemiyorum. Çünkü lise yıllarında gitmiştik, bayağı da bir korkmuştuk. Şuradan geri dönüyoruz şu anda. Evet, şurada bir oda gibi bir yer var. Çok müthiş bir yapı burası.
Burası aynı zamanda Mimar Sinan'ın yaşadığı, doğup büyüdüğü <coughs> kasaba Ağırnas. Biliyorsunuz Mimar Sinan da Osmanlı devşirmelerinden biri. Osmanlı Mimar Sinan'ı almış, eğitmiş, yetiştirmiş, mimar, e, mimar yapmış kendisine. Evet, değerli izleyiciler, iyi günler diliyorum. Ben biraz sonra videoyu kapatıp geziye devam edeceğim. Evet, burada çok değişik yapılar var gerçekten. Acaba bunu, bu kazıyı neden yapmışlar? Ara ara büyük odalara rastlıyoruz. Büyük odalara küçük tünellerden ulaşılıyor. Küçük tüneller bazı yerlerde aynı odada birleşiyor. Evet, bu odaya <coughs> bakın buraları Ermeniler raf olarak kullanmışlar. Yiyeceklerini koymuşlar. Ayrıca ben Niğde'de bulunduğum yıllarda Gümüşler kasabası var. Orada da bir yeraltı şehri var. Bura Gümüşler kasabasına çok benziyor. O dönemin Rumları, pardon Ermenileri mezarlarını da bu yapıların içerisine gömmüşler. Burada bazen ara ara küçük küçük mezarlara da rastlıyoruz. Evet, burası böyle ilerleyip gidiyor. Evet, çıkalım şuradan. Bakın altta bir pencere var. Aşağıda başka bir yer var. Aman çok korkunç, insan korkuyor inanın. Şu anda nerede olduğumu bilmiyorum ben. Tünelin neresinde olduğunu bilmiyorum. Çok karanlık yerler var. Oraları aydınlatmamışlar. Oralara girişler yasak, sakıncalı bulunuyor. Bura kocaman bir şehir. Evet, sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum herkese. Evet, yukarıda bir havalandırma var. Çok yüksek. Güvenlik amaçlı burayı kapatmışlar. Bir demir var. Buraya düşmemek için. Evet, bura neymiş bakalım. Tandır evi. Herhalde yemek, ekmek yapılan bir yer. Ateş buradan yanıyor. Yukarıda. Evet, görebiliyor musunuz? Havalandırmayla bayağı bir yüksek bir yerde dışarıya veriliyor duman. Buraya da birçok giriş var ayrı ayrı yerlerde. Bakın orada var.
Evet, buralara bir şey yap, bir şeyler koymak için kayaları oyarak raf yapmışlar. Ara ara çeşitli yazılara rastlanıyor ama yani yazılar tahrip olmuş, okumak mümkün değil. Ağırnas yeraltı şehri, Ağırnas'ın girişinde doğu yamaçta yer alan ve turizme açık olan bu yapının ilk detaylı ölçümü ve haritalanması Kayseri Büyükşehir Belediyesi desteğiyle Obruk Mağara Araştırma Grubu tarafından gerçekleştirildi. Ağırnas'ın iki yüz metre kadar güneyinde yer alan kayalık bir sırta oyularak inşa edilmiş olan Ağırnas yeraltı şehri, girişinde yer alan ufak kilisesi, erzak depoları, taş kapıları ve yaşam yerleri ile birlikte tipik bir Kapadokya tarzı savunma yapısı mimarisine sahiptir. Kilisenin hemen ardındaki tünellerde gözlenen taş kalıplar, kilisenin normal zamanlarda da kullanıldığını ispatlamaktadır. Kilisenin doğusunda ulaşılan yirmi dört metre uzunluğa ve yer yer dört metre genişliğe sahip büyük salon oldukça etkileyici bir işçiliğe sahiptir. Salonun kuzeydoğusunda bulunan bir diğer giriş iptal, iptal edilmiştir ama girişi savunmaya yarayan taş kapı yerinde durmaktadır. Salonun güneydoğusunda doğru altmış metre devam eden ana tünelde toplam on bir adet yat-, yaşam yeri depo odası mevcuttur. Bu odaların tümü bilinen diğer Kapadokya yeraltı şehri örnekleriyle karşılaştırılamayacak ölçüde büyük ve ferahtır. Tünelin hemen hemen orta kısmında yer alan ve dışarıya açılan bir başka kapı bugün taşla örtülerek ip-, iptal edilmiştir. Bu girişten beş metre içeride girişi savunmaya yarayan taş kapı <coughs> bugün mevcut değilse de bu kapının bulunduğu operasyon odası belirgindir. Yeraltı şehrinin güneydoğusunda en son kısımda bir başka giriş çıkış noktası bulunmaktadır. Evet, burada da okuduğumuz gibi kapalı, yani taşla kapalı olan kısımlar kısımların az önce söylediğim gibi Kayseri'deki Ali Dağı'nın altında bulunan yeraltı şehriyle bağlantılı olduğu söyleniyor. Yani taşla kapatılmış, iptal edilen kesimler o yola, yani Ali Dağı'nın yeraltı şehrindeki yola, yaklaşık otuz kırk kilometre uzunluktaki yola ulaştığı söyleniyor. Evet, iyi günler, iyi günler diliyorum. Evet, yine Ağırnas yeraltı şehrinden başka kesitler. Evet, şu yol kapalı gibi görülüyor. Yer yer yukarıdan parçacıklar, ağaçlar düşmüş. Çünkü yukarıda havalandırma var. Evet, burası da bir oda şeklinde düzenlenmiş. Evet, yukarıya, yukarıdan bir taş düşmüş. Havalandırma deliğinden. Bakın burada yaşadıkları çok bariz, çok açık. Buralara kullandıkları eşyaları koymuşlar. Buralarda büyük ihtimal kışın yiyecekleri, yiyecekleri buğday, işte arpa, çavdar gibi hububatı depoladıkları yerler. Burayı genişçe bir sal ile kapatıyorlar, üstünde hareket edebilmek için. Sanki burası bir mutfağı andırıyor. Sayın izleyiciler, aynen mutfak görünümünde. Sanki bunlar da mutfak dolabı gibi. Evet, Hristiyanların yaşadığı yer. Şimdi savunma amaçlı kullanıldı dediğine göre büyük ihtimal o dönem yaşayan <coughs> Ermeniler ve Ermenilere dini baskılar vardır. Bunlar Hristiyandır. Bunlar dinlerini işte bu kapalı yeraltı şehirleri, şehrinde yaşayarak dinlerini yaşamışlar ve yaymışlardır. Aynı Kapadokya'da da böyle. Niğde'deki Gümüşler Manastırı'ndaki e, yaşam tarzı da böyle. Evet, şimdi kapıdan çıkıyoruz. Kapıdan çıkıyoruz. Yemyeşil bir alana kapı açılıyor. Evet, Kayseri Belediyesi burayı yeşillendirmiş. Piknik alanına dönüştürmüş. Buralarda normalde mangal yakmak yasak ama şu anda herkes mangal yakıyor. İyi günler diliyorum. İyi günler. Videomuz burada son buluyor.